Yaz, merhaba. Aktarır mısın şu saat itibariyle çalışmalar ne durumda? Yağış devam ediyor. Hiç durdu mu? Soğukluk nedir?
Hiç durmadı yağış. Yani gerçekten üstüne bir de bu yağış hiç durmuyor. Hava çok soğuk. Gerçekten sıfırın altında bir dereceden bahsediyoruz. -1. Gerçekten çok soğuk. Belki daha bile fazla. İşte bu şartlarda enkaz altında insanlar kurtarılmayı bekliyorlar. Yüzlerce kişinin şu anda enkaz altında olduğunu söylüyor bize depremzedelerin yakınları. Ben Kahramanmaraş'tayım. Kahramanmaraş depremin merkez üssü. Sadece ilk depremin değil, ikinci depremin de merkez üssü. Hem 7,7 hem de 7,6'lık depremin merkez üssü. Elektrik sıkıntılı, telefon hatları sıkıntılı. Bulunduğumuz bölgeye elektrik verildiği için esasında biz telefonla artık haberleşebiliyoruz burada ama aşağıya doğru ilerlediğimizde, yani şehrin merkezine doğru, Azerbaycan Caddesi'ne doğru ilerlediğimizde orada elektrik yok. Dolayısıyla telefonlar da çalışmıyor. Biz zaman zaman oraya gidiyoruz, çekimler yapıyoruz, buraya geliyoruz, görüntüyü size geçmeye çalışıyoruz. Böyle sıkıntılar var. Sadece bunlar değil tabii ki. Şimdi birinci sıkıntı ne? Ondan bahsetmemiz lazım. Çok sayıda bina yıkıldı ve her binanın başında görevli yok. Arama kurtarma ekibi yok. Şimdi en önemli sorun bu. Yüzlerce binadan bahsediyoruz. 300'den fazla binadan bahsediyoruz. Sadece Kahramanmaraş için söylüyorum. Tüm bu 10 ili bahsedersek 6217 bina. Toplamda 13 milyonu ilgilendiren, 13 milyon kişiyi kapsayan bir bölgede 10 ilde deprem meydana geldi. 6217 bina yıkıldı. Şu ana kadar can kaybı 2921, yani 3000'e yaklaştı. Ve ama ne yazık ki şunu da söylemek lazım, enkaz altında hala çok sayıda kişi var. Arama kurtarma ekiplerinin sayısı yetersiz olduğu için birçoğuna da ulaşılması çok zor. Mesela bu Haydarbey Apartmanı gibi bu yayını yaptığımız, ki birazdan da izleyeceksiniz depremzedelerle yaptığımız röportajı. Buraya bir gündür arama kurtarma ekibi gelmedi. Zaten biz bu yayınları yaparken tabii izleyicilerimiz bizi izliyorlar. Telefon mesajları atıyorlar sosyal medyadan bana. O kadar çok mesaj geldi ki bana, adresler atıyorlar. Sadece Kahramanmaraş'tan değil başka yerlerden de mesajlar atıyorlar. O adreslere gitmemizi rica ediyorlar. Acaba orada bir kurtarma çalışması var mı? Onlardan haber alıyor muyuz diye bizden böyle ricalarda bulunuyorlar. Gerçekten burada durum çok zor. Çok fazla yıkım var. Her yere yetişemiyor ekipler.
En önemli dert bu. Daha fazla kurtarma ekibinin buraya gelmesini, her enkazın başında olmasını istiyor depremzedeler ama ne yazık ki öyle bir durum şu ana kadar her yer için geçerli değil. Birçok yerde kurtarma çalışmalarının başlayamadığını biz görüyoruz. Önümüzdeki saatlerde havanın da el vermesiyle daha fazla kurtarma ekibinin buraya gelmesini umut ediyoruz. Çünkü gerçekten sıkıntılı, kolay değil. Biz de İstanbul'dan buraya geldik. 13, 14, 15 saatte buraya geldik. Devamlı kar altında geldik. Yolda çok sayıda kaza vardı. Zaman zaman yollar kapandı. Niğde otobanı kapanmıştı kaza nedeniyle. İşte bu nedenle hem yardımların hem de kurtarma ekiplerinin buraya gelmesi zor. Şimdi neler eksik gördüğümüz kadarıyla depremzedelerin istekleri buraya özellikle şimdi benzin ihtiyacı var. Çünkü birçok kişi burada arabalarında geceyi geçiriyor. Motorlar çalışıyor, akaryakıta ihtiyaç var ve uzun kuyruklar var. Gıda konusunda sorunlar var. Çünkü açıkta burada market yok, bakkal yok açıkta. Dolayısıyla gerçekten bazen su bulmak bile problem olabiliyor burada. Yiyecek konusunda, gıda konusunda depremzedelerin daha etkin bir paylaşım konusunda, daha etkin yardımlaşma konusunda istekleri var. Ekiplerin tüm depremzedelere ulaşması konusunda istekleri var ama çok zor. Çünkü gerçekten Kahramanmaraş, bir önceki yayında da aktardım ama söylemekte tekrar var. Bir felaketi yaşadı. Sadece Kahramanmaraş değil, Türkiye bir felaketi yaşadı ama burası bir korku filminin dekorunu andırıyor. Yani siz burada Kahramanmaraş sokaklarında gezdiğinizde sağlı sollu yıkılan binalar var. Hiçbir donatı kalmamış üzerlerinde neredeyse. Hiçbir kolon, kiriş, yani o binaların o hale gelmesi, hepsinin üst üste ezilmesi, 10 katlı binaların, 9 katlı binaların neredeyse sadece birkaç metre yüksekliğe gelmesi, gerçekten çok korkunç manzaralar var burada. Hem Kahramanmaraşlar, hem çevreden yetişen akrabaları, hem başka illerden gelenler, yardım kuruluşları, gönüllüler, AFAD, itfaiye, her asker, polis, burada cansiperhane bir yarış var ama kolay değil çünkü hava çok soğuk. Enkaz altında kalanlar için, evet depremzedeler için soğukla mücadele ediyorlar, ateş yakıyorlar ama enkaz altında kalanlar hipotermiyle mücadele ediyorlar. Burada her dakika, her saniye çok kıymetli çünkü o kadar soğuk ki ben bile şu anda üstümde kaç kat kıyafet var. Gerçekten üşüyoruz ama enkazın altında olanları düşünün. O anda yataklarındayken pijamalarıyla bir anda üstlerine çöktüğünü düşünün. Evden kaçmaya çalışırken binanın üstüne geldiğini düşünün. Gerçekten Zor saatler. Zaman zaman ses de alınıyor. Buradan başka yerlerden ses de alınıyor. Hemen hem vatandaşlar hem kurtarma ekipleri oraya müdahale ediyorlar. Biz de bir çocuğu gördük. 14 yaşında Can. Yüzünü gördük enkazın arasında. Önümüzdeki bültenlerde size göstereceğiz onu. İşte umutla o insanlar çıkarılıyor. Şimdi biz burada Haydarbey Apartmanı'ndayız. Burası da 9 katlı bir bina. Birkaç saniye içinde yerle bir oldu burası. Yani korkunç bir manzara var burada ama çevresindeki diğer binaların ayakta kaldığını görüyoruz. Sadece bulunduğumuz yerde bu binanın çöktüğünü görüyoruz. Bu da tabii binanın hangi şartlarda yapıldığı, kolonlarının kirişlerinin ne durumda olduğu ile ilgili tabii birçok soru işareti var. Hatta bazı iddialar var burada depremzedelerle konuştuğumuzda. Kolonlarının dükkan yapılmak için kesildiği iddiası var. Tabii ki teyitli bilgi değil ama duyduğumuz bilgiler, vatandaşlardan aldığımız bilgiler bunlar. Şimdi biz depremzedelerle röportajlar yaptık. Zaman zaman ses duydular. Çocukları, akrabaları enkazın altında olanlar var. Gelin bir onların seslerini dinleyelim. Neler istiyorlar, burada neler yaşanmış bir hep beraber ona bakalım.
Sesimizi duyan var mı? Var diye bağırıyor sanki biri. Ses ver, adını söyle.
Kahramanmaraş'ta yıkılan yüzlerce binadan biri de Haydarbey Apartmanı. 9 katlı bina birkaç saniye içinde yerle bir oldu. Şimdi depremzedeler burada ateş yakarak ısınmaya çalışıyorlar ve enkaz altında kalanlardan bir şekilde haber almaya çalışıyorlar ama tabii tek başlarına bunu yapmaları çok zor. Burada şu nokta çok önemli. Bakın çevredeki diğer tüm binalar ayakta ancak sadece yıkılan bu bina olmuş. Bu da binanın nasıl bir mühendislik hizmeti aldığı konusunda tabii kafalarda soru işaretleri oluşturuyor.
Hatice! Hatice! Sesimi duyan var mı?
Üçüncü kattan çöktüğünde biz çocuklarımla beraber koridorda kaldık. Allah razı olsun. İşte Allah yardım etti. Biz çıktık. Bizden sonra iki kişi komşum çıktı. İki tane alt komşum çıktı. Dört tane de alt komşumdan çıktı. Onun bir çocuğu içeride. Öbürünün üç çocuğu içeride. Benim de bir oğlumla bir kayınvalidem içeride. Berat Can Dokuyucu. 18 yaşında. Üniversiteye hazırlanıyordu. Akşam yatarken namazını kıldı. Annesinden helallik aldı. Ben niye alıyor diye merak ediyorum.
Sizce kaç kişi var şu anda enkazda?
Şu anda enkazda şu görmüş olduğunuz binada tahmin ediyorum sadece 50'den fazla insan var.
Bayağı
Kimseye ulaşamıyoruz. Telefonlarımız asla çekmiyor. Ekipler olsa bile yardım edemiyor. Çünkü vinç, kepçe ya da bir hilti gibi operatörler yok. Maalesef 12-13 yaşında bir kız çocuğu ve hala şu an bloğun altında. Burayı insan gücüyle kaldıramazsınız. 3 katlı bir blok. Mecbur alet gelmek zorunda ve alet yok yani. Alt tarafta bulunan iki dükkan sahibi kendileri de bu binada oturuyorlar. Kentsel dönüşüm bahsi yaz vakti geçmesine rağmen gerek yok bu bina sorunsuzdur diye ruhsat alınıyor. Sonrasında kolonların kesildiği iddiası var ve dikkat ederseniz diğer bütün binalar mozaik pasta gibi üste çökerken bu bina öne doğru çöküyor. Arka taraf sağlam duruyor. Ki benim yakınlarımın bazıları da oradan çıktı.